Merhaba arkadaşlar. Bugün verilen çekler ve ödeme emirleri ile ilgili sorular çözeceğiz. Dilerseniz hemen soruları çözmeye başlayalım. İşletme KDV hariç 20.000 TL'lik ticari mal satın almış. Karşılığında ise satıcıya aynı tutarda çek keşidi etmiştir. Yani bir ticari mal almışız ve karşıya çek keşidi etmişiz. İşletmenin keşidi ettiği çekin tahsil edilmesi durumunda bu işlem için yapılması gereken muhasebe kaydıyla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisinin kullanımı doğrudur demiş. Şimdi burada çeki keşidi ediyoruz ama bize bunu sormamış. Neyi sormuş? Çekin tahsil edilmesini sormuş. Önce biz çek keşidesini yapalım. Çek keşidesi nasıl olur arkadaşlar? Çeki keşide ettiğimizde karşıya çek verdiğimiz için verilen çekleri kullanacağız. Verilen çekler hesabı aktifte bulunan ama pasif gibi çalışan bir hesap olduğu için burada çek verdiğimizde verilen çekler ve ödeme emirleri hesabı alacak tarafta yer alacak. Biz bu çeki neyin karşılığında vermişiz? Ticari mal aldığımız için. Yani borç tarafta ticari mallar olacak. KDV hariç dediği için ve KDV'yi de şurada %10 olarak belirttiği için burada bir de KDV olacak. 191 indirilecek KDV. Ne kadar mal tutarı? 20.000 TL. KDV tutarı %10 olduğuna göre bu da 2.000 lira yapar. Verdiğimiz çekin değeri ne olur? 22.000 lira olur. Biz bu çeki bize malı satan kişiye verdik. Ona ne diyoruz? Satıcı diyoruz. Şimdi satıcı bu çeki aldıktan sonra bankaya gidip tahsil ederse, bakın burada tahsili sormuş zaten. Çekin tahsil edilmesini sormuş. Satıcı bizden aldığı bu çeki bankaya götürüp tahsile verirse bizim ilk yapacağımız iş bu çek hesabını, verilen çekler ve ödeme emirleri hesabını kapatmak olacak. Neden? Çünkü verdiğimiz çek artık tahsil ediliyor. Verilen çekler ve ödeme emirleri hesabı çek karşıya verildiğinde alacak çalışır. Çeki verdiğimiz kişi tarafından tahsil edildiğinde ise borç tarafa yazılarak kapatılır. Çünkü artık böyle bir hesabımız olmayacak, tahsil edildiği için. O zaman çekin tahsil edilmesi durumunda yapacağımız kayıt şöyle olur. Ne yapacaktık? İlk önce 103 verilen çekler ve ödeme emirleri hesabını kapatacağız. Ne kadar? Şurası tutar 22.000 liraydı. 22.000 lira. Alacak tarafta ne yer alacak? Biz çeki karşı tarafa bizim banka hesabımızdan ödensin diye veriyoruz. Çek tahsili için bankaya gittiğinde çeki alan kişi banka bizim hesabımızdan bu kişiye ödemeyi yapar. Yani sonuç olarak para bizim banka hesabımızdan çıkacağı için burada alacaklı hesapta 102 bankalar olur 22.000 lira şeklinde.
Şimdi burada arkadaşlar satıcıya verdik çeki dedim ama satıcılar hesabıyla karıştırmayalım. Yani bize malı satan anlamında söyledim satıcıya. Yoksa satıcılar hesabını kastetmedim yani burada. Ne yaptık? Şurada çeki karşıya verdik. Keşidi edip karşıya verdik. Burada da çeki verdiğimiz kişi bankaya gidip bizim hesabımızdan bu çeki tahsil etti. Ne soruyor bize? Çekin tahsil edilmesi durumunda aşağıdaki hesaplardan hangisinin kullanımı doğrudur diyor. Aslında bize sorunun özeti bu. Baktığımızda verilen çekler ve ödeme emirleri hesabı borçta yer alacak. Bankalar hesabı ise alacakta yer alacak. Şurada bankalar borçlu demiş. Şu iki hesap kullanılmadı. Şurada verilen çekler ve ödeme emirleri alacak demiş. Bize lazım olan burada doğru seçenek D şıkkı oluyor. Verilen çekler ve ödeme emirleri hesabı borçlu olduğu için D şıkkında. Sonraki soruya geçiyorum. İşletme satın aldığı ticari mallar karşılığında 5 ay vadeli çek keşidi etmiştir. İşletmenin özün önceliği kavramı gereğince yapması gereken muhasebe kaydıyla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisinin kullanımı doğrudur demiş. Biz önce normal bir mal satın almada karşıya çek keşidi edersek ne yaparız? Onun kaydını yapalım. Buraya mal alışı dedim. Normal bir mal aldığımda ne olur? 153 ticari mallar, 191 indirecek KDV. Karşıya da çek verdiğim için 103 verilen çekler ve ödeme emirleri hesabını kullanırız. Fakat soruda bize bunu sormamış. Soruda diyor ki özün önceliği kavramı gereğince yapması gereken muhasebe kaydı. Şimdi biz verilen çekleri dönem sonu nereye aktarıyorduk arkadaşlar? 321 borç senetlerine aktarıyorduk. Eğer vadeli bir çek keşif ediyorsak karşı tarafa aslında bu bizim borç senedimiz gibi düşünmemiz gerekiyor. Özün önceliği kavramı işin içine girerse. Yani burada yapacağımız kayıt nasıl olacak? Yine mal alma kaydımız aynı. Mal aldığımız kısım aynı. Yine borç tarafta 153 ticari mallar olacak. Yanında 191 indirecek KDV olacak. Bu sefer alacak tarafta özün önceliği kavramı gereği bu kaydı yap dediği için bize soruda 103 verilen çekler ve ödeme emirleri hesabı yerine 321 borç senetleri olacak. Yani özün önceliği kavramı gereği bu kayıt yapılır. Buna göre hangi hesabın kullanımı doğrudur demiş soruda. Bakalım. Alınan çekler kullanmadık. Bankalar hesabı alacaklı kullanmadık. Verilen çekler ve ödeme emirleri hesabı borçlu kullanmadık. Kullandık şurada ilk kayıtta ama zaten bunu sormamış ve alacak tarafta. Alacak senetleri hesabı borçlu. Arkadaşlar eğer alınan çekler olsaydı 101 alınan çekler Ve yine özür önceliği deseydi o zaman bunu 121 alacak senetlerine aktarırdık ya da alacak senediymiş gibi kayıt yapardık. Yani 103 verilen çekler ve ödeme emirleri hesabının tersi gibi düşünebilirsiniz. 103 verilen çekler ve ödeme emirleri hesabında borç senedi oluyor. 101 alınan çekler hesabında alacak senedi oluyor. E şıkkına bakalım. Borç senetleri hesabı alacaklı demiş. Evet, cevabımız E olacak. Şurada özün önceliği kavramı gereği yaptığımız kayıtta 321 borç senetleri hesabı alacaklı. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı. Diğer soruya geçiyorum. İşletme 01.12.2028 tarihinde satıcıya olan borcuna karşılık 2000 euro değerinde çek vermiştir. 01.12'de kur 35 TL, 31.12'de kur 36 TL demiş. İşletmenin dönem sonunda yapması gereken muhasebe kaydı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Şimdi önce burada çeki vermişiz ama bize bunu sormuyor. Dönem sonundaki kaydı soruyor. Ama biz baştan yapalım bunu. Yani çeki verdiğimizde nasıl bir kayıt yapmışızdır? Sonra dönem sonunda ne yapacağız? Şimdi çek verme kaydını yapalım önce. Çek verme kaydını yapalım. Kime verdik bu çeki? Satıcılara verdik. Satıcılar hesabı nasıl çalışıyor arkadaşlar? 320 satıcılar hesabı. Pasif hesabı. Artışlar alacak tarafta, azalışlar da borç taraftaydı. Şimdi biz satıcıya olan borcumuza karşılık bu çeki veriyorsak bu ne demek? Bizim satıcıya olan borcumuz azalıyor demek. O yüzden satıcılar hesabı borç tarafta yer alır. Alacak tarafta ne yer alacak? Çek verdiğimiz için çek verildiğinde hangi hesabı kullanıyorduk? Verilen çekler ve ödeme emirleri hesabını kullanıyorduk. Ne kadar? 2000 euro. Tabii ki biz 2000 euro diye buraya kaydetmeyeceğiz. 2000 euronun çeki verdiğimiz tarihteki ki kur ne kadarmış burada? 35 TL'ymiş. Değerini hesaplayıp onu yevmiye defterine yazacağız. Hesaplayalım. 2000 euro çarpı 35 dersek 70.000 TL yapar. Bu 70.000 TL'yi getireceğiz. Buraya şu şekilde yazacağız. Ama soruda bizden istediği neydi? Dönem sonundaki kayıttı. Şimdi dönem sonu geldiğinde gördüğünüz gibi şurada kur 36 TL olmuş. Kur 36 TL olduğu için bizim şu anda çek hesabımız duruyor. Ama kur arttığı için bir kur güncellemesi kaydı yapmamız gerekiyor. Şimdi bizim karşıya verdiğimiz çek bizim borcumuz. Bunu kayıt yaparken unutmamak gerekiyor. Şimdi dönem sonu geldiğinde Dönem sonu geldiğinde kaydımızı yapacağız. Dönem sonu ne olmuş? 2000 Euro'nun değeri. 2000 Euro'nun değeri ne olmuş dönem sonu? 36 TL olmuş. Yani totalde toplam 72.000 TL olmuş. Gördüğünüz gibi 70.000 lirayken 72.000 liraya çıkmış. Neyim? Aslında benim borcum artmış. Neden kaynaklı artmış? Kur yükseldiği için. Kur yükseldiği için benim borcum bu şekilde artıyorsa bu bizim için bir zarardır. Döviz kaynaklı olduğu için de kambiyo zararıdır. Zarar hesapları ne tarafa yazılırdı? Bu tarafa yazılırdı. Ne kadar bir fark var peki? 2000 TL bir artış var. Alacak tarafta ne yer alacak? Bizim çeki takip ettiğimiz hesap yer alacak. Ne kadar? Bu da 2000 TL. Yani aslında şöyle bir şey oldu. 103 verilen çekler ve ödeme emirleri hesabı. Şuraya biz 70.000 TL kayıt yapmıştık. Şurası borç ve alacak diyelim. Sonra kur arttığı için buraya 2000 TL daha yazdık şimdi. Toplam benim borcum şu anda takip ettiğim hesapta 72.000 TL olarak gözüküyor. Yani kur düşerse ne olur? Bunu tekrar güncelleriz. Mesela kur düştü diyelim 10.000 TL. O zaman benim genel borcum kaça iner bu sefer? 62.000 TL'ye iner. Yani kısaca kur değiştiğinde dönem sonu güncelleme kaydını muhakkak yapıyoruz. Soruda ne diyor? İşletmenin dönem sonu yapması gereken muhasebe kaydıyla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Yani doğru olan şurası. Kambiyo zararları 2000 lira borçlu olacak. Verilen çekler ve ödeme emirleri hesabı 2000 TL alacakta olacak. Baktığımızda E şıkkında bu kayıt var. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olacak. Sonraki soruya geçiyorum. İşletme 01.12.2028 tarihinde satıcıya olan borcuna karşılık 2000 euro değerinde çek vermiştir. Çek 15.01.2029 tarihinde satıcıya ödenmiştir. 01.12.2028 tarihinde kur 35 TL, dönem sonunda kur 36 TL, satıcının bu çeki tahsili zamanında da kur 32 TL imiş arkadaşlar. Şimdi burada sırayla gideceğiz. 35 TL'den ben ne kadarlık bir çek verdim karşıya? 2000 euro. Toplam ne kadar yaptı? Değeri 70.000 TL yaptı. 31.12.2028 geldiğinde kur 36 TL'ye çıktığı için 2000 euro ile çarptığımda benim borcum ne kadar yükseldi? 72.000 TL'ye yükseldi. Şimdi bunu YM kaydıyla da bir önceki soruda yaptığımız gibi takip edebiliriz. Şurada birincide çeki verdik, dönem sonunda güncelledik, kaydını yaptık şeklinde de yapabiliriz. Böyle soruları şöyle de yapabiliriz. Şuraya bir T defteri açıp borç ve alacak diyelim buraya. Şimdi ilk önce zaten çek verdiğimde verilen çekler ve ödeme emirleri hesabı ne tarafta yer alıyordu? Alacak tarafta yer alıyordu. Şuraya basitçe kaydını da yapayım. Sadece kodlarını yazacağım. Çeki satıcıya verdiğime göre 320 satıcılar 103 verilen çekler ödeme emirleri hesabı kayıt yapacaktık. Kayıt yapacağız. Şunu getirdim. Şuradan buraya yazma gibi düşünebilirsiniz. Sonra 31.12 geldi ve 2000 lira gördüğünüz gibi şurada bir ne var? Kur artışından kaynaklı zararım var. Bunu da kaydetmem gerekiyor. Bunu nasıl yapıyorduk? Bu benim borcumu arttırdığı için ve döviz kaynaklı olduğu için kambiyo zararları olacaktı. Alacakta yine ne yer alacak? Verilen çekler yer alacak. Ne kadar? 2000'e 2000. Yani bunu da getirip buraya yazacağız. 2000. Toplam benim borcum ne kadar oldu? Dönem sonundaki kur ile güncellediğimde 72.000 TL oldu. Şimdi borcun ödenme zamanı geldiğinde ben artık 103 verilen çekler ve ödeme emirleri hesabını 72.000 lira olarak kapatacağım. Nasıl? 2000 euroyu. Borcum hala 2000 euro. 2000 euro. 32 ile çarptığımda benim aslında ödeme zamanında ne kadar ödeyeceğim ben buradaki satıcıya? Bankadaki hesabımda ne kadar ödenecek burada satıcıya? 64.000 TL. Ama ben 103 verilen çekler ve ödeme emirleri hesabını kapatırken 72.000 TL olarak kapatacağım. Aradaki fark ne burada? Kur düşmüş. Burada kur arttığında ne oluyordu? Kambiyo zararımız oluyordu. Kur düştüyse eğer bu da bizim demek ki kambiyo karımız olur. Aradaki fark. O zaman kaydını yapalım şuraya. Bu çek bankadan ödenecek zaten. 102 bankalar hesabı alacaklı olacak. Ne kadar ödenecek? Bakın güncel rakam ödenecek. 64.000 TL. Peki çek hesabını ben bu çek ödendiği için bu çek hesabını kapatacağım. Ne kadar kapatacağım? 103 verilen çekleri ne kadar kapatacağım? Burada 72.000 TL olarak kapatacağım. Arada ne kadar bir fark var? İki tarafında biliyorsunuz borç tarafla alacak taraf birbirine eşit olması gerekiyor. Şurada ne kadar bir fark var? 8.000 lira. Bu ne? Kur düştüğü için oradan doğan fark. Bu da benim neyim? Karımda. Ne karıydı? Kambiyo karıydı. Kısaca 15.01.2029 tarihinde bu çeki ödediğimizde yapacağımız kayıt bu arkadaşlar. Soruda ne diyor? İşletmenin 15.01.01.2029 tarihinde yapması gereken muhasebe kaydı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Evet, kaydım bu olacak. Baktığımda bu kayıt hangi seçenekte var? Baktığımda bu kayıt A şıkkında var arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı olacak. Sonraki soruya geçiyorum.
İşletme 100.000 TL tutarında ticari mal satın almış. Bakın şurada ticari mal satın almış. Mal bedelini çek keşidi ederek %10'luk KDV tutarını ise çek ciro ederek ödemiş ve bu işlemi aşağıdaki şekilde kaydetmiştir. İşletmenin yanlış kaydının düzeltilmesi için yapması gereken düzeltme kaydında aşağıdaki hesaplardan hangisinin kullanımı doğrudur demiş. Şimdi arkadaşlar önce doğru kaydı yapalım şuraya. Şimdi ticari mal satın aldığımıza göre 153 ticari mallar hesabı borçlu. Yanında da ne var? Yanında da 191 indirecek KDV hesabı var. Ne kadar ticari mal almışız? 100.000 TL. KDV oranımız ne kadarmış? Burada %10'muş. 10.000 TL. Mal bedelini çek keşidi ederek ödediğimize göre bizim burada mal bedeli ne kadar? 100.000 lira ve çek keşidi etmek yani verilen çekleri kullanacağız. 100.000 TL. KDV tutarını ise çek ciro ederek. Çek cirosu nasıl oluyordu? Daha önce aldığımız bir çeki karşı tarafa veriyorduk. Burada 101 alınan çekler hesabı kullanılır 10.000. Şimdi kayda baktığımızda kaydın şu kısmı doğru. Yani şurası doğru. Yanlış olan neresi? Alınan çekler bizim bu doğru kaydımızda 10.000, burada 100.000 yazılmış. Verilen çekler ve ödeme emirleri hesabı normalde 100.000 olacakken burada 10.000 lira yazılmış. Yani ben bunları şöyle T defterinde izlersem şu alınan çekler olsun, şu verilen çekler olsun, verilen çekler olsun. Yapılan kayıtta ben bunu T defterine aktardığımda ne görünecek? Alınan çeklerin alacak tarafında 100.000 TL, verilen çekler ve ödeme emirleri hesabının alacak tarafında ise 10.000 TL. Niye alacak tarafa yazdık bunları? Çünkü arkadaşlar YM kaydında alacak tarafa yazılmış. Borç tarafa yazılsaydı o tarafa yazardık. Alacak tarafına yazıldığı için biz de T defterini alacak tarafından kaydederiz. Şimdi benim istediğim ne arkadaşlar burada? 103 verilen çekler ve ödeme emirleri hesabının normalde doğrusu ne olacak? 100.000 lira olacak. Şimdi benim şu toplamım, şurayı topladığımda 100.000 lira olmasını istiyorsam buraya ne yapmam lazım? 90.000 lira bir kayıt yapmam lazım. Yani şuraya bir YM defteri açarsak ben verilen çekler ve ödeme emirleri hesabının alacak tarafına 103 verilen çekler ve ödeme emirleri hesabının alacak tarafına 90.000 TL bir kayıt yaparsam benim istediğim şu kayda ulaşmış oluyoruz. Neden 100.000 yapmıyoruz? Çünkü zaten 10.000 önceden yapılmış. Benden düzeltme kaydını istediği için 90.000 daha buraya kaydedersek, yazarsak o zaman toplam 100.000 oluyor. Zaten doğru kayıtta da 100.000 olması gerekiyordu. Yine alınan çekler ve ödeme emirleri hesabını topladığımızda alacak tarafında ne olması gerekiyor?
10.000 olması gerekiyor. Yani burada azaltıcı bir kayıt yapmamız lazım. O zaman alınan çekler ve ödeme emirleri hesabının ne tarafına kayıt yapacağız? 90.000 TL borç tarafına kayıt yapacağız ki 100.000'den 90.000 çıktığında alınan çekler hesabı 10.000 gözüksün alacak tarafta. Zaten benim doğru kaydımda da alınan çekler ve ödeme emirleri hesabı kaç hesabının kaç görünmesini istiyorum? 10.000 görünmesini istiyorum. Demek ki bunu da 90.000 borç tarafa yazacağız. 101 alınan çekler 90.000. İşletmenin yanlış kaydın düzeltilmesi için yapması gereken düzeltme kaydında aşağıdaki hesaplardan hangisinin kullanımı doğrudur dediği için soruda şu iki hesaptan birini kullandığında arkadaşlar doğru yerde kullandığında cevabımız o olacak. Bakalım. Verilen çekler ve ödeme emirleri hesabı 90.000 TL borçlu demiş. Bunu kullanmadık. Verilen çekler ve ödeme emirleri hesabı 90.000 TL alacaklı demiş. Şurada kullandık. Doğru cevabımız B olacak. Verilen çekler ve ödeme emirleri hesabı 10.000 TL alacaklı demiş. Bunu kullanmadık. Alınan çekler hesabı 10.000 TL borçlu demiş. Tutar 90.000 TL olacak. Alınan çekler hesabı 90.000 TL alacaklı demiş. Hayır, borç tarafta yer alacaktı. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı olacak. Arkadaşlar sorularımız bitti. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüş ve önerilerinizi yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Sonraki ders görüşmek üzere.